Hayırlı akşamlar Can Dostlar ailesi. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün bakalım menümüzde neler var. Annem herhalde bir şeyler yapacak. Anne kolay gelsin.
Herkese iyi akşamlar. Şimdi
Burada ocağımızda bir şey var. Bu ne anne?
sütlaç. Fırında sütlaç yapacağım.
Ne var içinde?
İçinde 1 litre süt var.
Evet.
Bir su bardağı da pirinç. Şunda nişasta üzerine şey diyeceğim, koyulması için.
Nişastayı da burada. Peki bunlar ne?
Bunlar karnabahar yapacağım zepseli.
Buraya yığmışsın yine bir şeyler.
Soğanımız var, kıymamız, patates, şu kapya biberi, normal biber, havuç, domates, karnabahar. Bunları geceye hazırlıyorum sahura.
İyi bakalım. Öyle arkadaşlar. Şimdi yağımızı ilave ettik. Fazla katma bak. Yağda zam var bana bak.
Nereden hava değil, aç mı kalalım? Şimdi soğanımızı koyacağız. Soğanımız biraz. Geç kaldım. Bunu koyarken şey edeceğim ama.
Nereden bileyim, babam dışarıdaymış. Normalde babam çekecekti. Onun için annem de bana dedi şimdi çekelim diye. İyi dedim, ben çekelim dedim. Gördüğünüz üzere.
Akşam 6'da çıkıyoruz işten. Eve gelene kadar 6'yı çeyrek geçiyor. O zaman da işte yemeğe zor yetiştiriyor yani çorbayı.
Yani. Aynen öyle.
Akşam o yüzden şey edemedim. Babam da bir de almaya gitmişti.
Yapacak bir şey yok. Videoda bana kaldı.
Akşam pilav yaptım, çorba yaptım. Öyle onları şey edemedim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanlarımız ölüyor şu anda.
Soğanımız kavrulsun da biraz.
Artık benim iş yerinde adım Eriş değil. Pilavcı. Tavuklu pilav, nohutlu pilav.
Bir kere pilav pişirdim daha, dur.
İzleyenler tavuklu pilav, nohutlu pilav diye bağırıyorlar bana.
Hep sağ olsun. Hepsi sağ olsun hepsinden. Şimdi biberimizi ilave edelim.
Arkadaşlar her şey ateş pahası olmuş. Vallahi halimiz niç. Böyle giderse hiçbir şey alamayacağız herhalde.
Kıymamızı da koyalım yavrum. Allah cümlemize yardımcı olsun.
Yani annemle geçen gün markete gittik. Kaç paraydı anne biber?
30, 32 idi herhalde.
Marul kaç paraydı?
15.
Küçücük marul değil mi?
Hı.
Bir iki kere anca şey yapabiliyorum onda da. Salata yapabiliyorsun, başka da yok. Vallahi bu sene her şeyi ektik bakalım.
Sağlık olsun, ne edelim, her şey bulunur.
Yani.
Sağlık bulunmalı.
Önemli olan sağlık. Sağlık olduktan sonra gerisi hiç. Paraymış, pulmuş.
Bunun yağı az gibi oldu herhalde.
Ya konuşuyorsun, hiç konuşamıyorum.
Ne konuşuyorsun nerede?
Konuş işte bir şeyler. Günün nasıl geçti mesela?
Günümüz, işlerimiz çok yoğun. İşlerimiz çok yoğun. Sabah yine aynı, sabahleyin aynı saatte yine işbaşı yapıyoruz.
Arkadaşlar biz
Öğlen yarım saat mola yapıyoruz. Bir saat yapıyorduk önceden. Ondan sonra şey yapıyoruz. Akşam da 6'da çıkıyoruz işte. 6.30'da Ramazan olduğu için. Yarım saat önce çıkıyoruz.
Biz de 5.30'da çıkıyoruz. Buraya gelmemiz yine benim eve girmem 7'ye çeyrek kala eve gidiyorsun işte. Sen benden önce gidiyorsun.
Bütün malzemelerimizi koyduk şimdi. İyice karıştıralım.
Bu akşamki sahur yemeği herhalde.
Sahur yemeği. İşte kahvaltı gibi yiyoruz ama bu işte böyle olsun dedim.
Ya kahvaltı iyi oluyor hiç olması.
Bu akşam değişiklik olsun dedim.
Şimdi onu ne yapıyoruz? Beklemeye mi alıyoruz?
O biraz kavrulsun malzemeleri, karnabaharını koyacağım.
Şimdi sütlaç.
Buna bir şey.
Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz?
Biraz bir salça koyacağım ona. Ben böyle zepseli karnabahar yaptığım zaman karnabaharını koyunca karıştırmıyorum. Onun için bir kere böyle malzemelerle güzelce harmanlayıp. Şimdi
Karnabaharı da koyduk.
güzel olmuş. Tuzunu biberini de atalım. Az da suyunu.
Evet, tuz attık. Şimdi ne atıyorum?
Karabiber.
Karabiberini attım. Herhalde babam da geldi.
Bir de pul biber atıyorum onun için.
Hiç bakmıyor ki baksana. Aha babam geldi.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Seni bekledik gelmedin. Ben de başlayayım da geç vakit oluyor.
Ya Muhittin'in iki şey ettik, sohbet ettik.
Onlara mı gittik?
Yok, şeyde dışarıdaydım.
Ha.
Anca geldik işte.
Annem de seni bekliyordu. Ve hani senin telefonlarından çekelim dedi. Ben de iyi dedim.
Dedim baba geç gelirse dedim hani.
Şimdi sütlaçımız var. Bir de akşam karnabahar yemeğimiz var. Sütlaç yapıyoruz şimdi. İkisini bir arada.
Evet, güzel bir lezzet şey yapmış arkadaşlar. Mutfağa.
Keşke şöyle.
Ben şöyle çıkarayım.
Şimdi ne yapıyoruz? Nişastayı mı?
Nişasta bu sütlaç şeyini.
Su, şeker.
Bu şekilde. Ben şu fırının fişini takayım, ısınsın.
Evet arkadaşlar, şimdi nişastamızı hazırladık.
Şimdi şekerimiz bir su bardağı.
Hazırlandı. Bu sırada şekerimizi attık.
Şekerimiz var. Herkes isteğine göre.
Tabi.
Tatlı isteyen tatlı işte.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş sahura doğru gidiyoruz. Allah hepimizin orucunu kabul etsin. Bunlar şey mi? Sahura hazırlık mı?
Ne?
Yemekler.
Onu fırına da sütlaç atacaksın onu.
Sahura mı yiyeceğiz?
Sahura yiyeceğiz. Akşam geçti. Bunu karnı acıkmış herhalde. <laughs>
Herhalde.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nişastamızı attık.
Arkadaşlar eskiden şey yaparlar. Siz onlar niye yapmıyorsunuz?
Ne?
Ne?
Hani ocak başında soğan doğrardı, üstüne yumurta kırıp da üstüne böyle bir saç oturup üstüne koz koyarlardı.
Burada ocak başında nerede bulalım?
Ya ocak başı.
Anca koya gidince. Koya gidince yaparız gayrı.
Yani
Şimdi
Arkadaşlar o çok güzel oluyordu. O
burada yapınca fırına vuracağım. Fırında da öyle ocak başı gibi olmuyor.
ne diyorsunuz ki?
Ne?
Ne?
Mıhlama soğanla, kıymayla üstüne teneke koyacaksın.
Ha.
Tenekenin üstüne ya ateş yakacaksın ya köz koyacaksın.
arkadaşlar onun tadına doyum olmadı. Çok güzel olur, lezzetli olur. Daha eskilerden annemler biz daha küçükken öyle yaparlardı. Herkesi böyle ortaya koyarlardı. Herkes öyle şeyden yerdi. Eskiden böyle masa falan yoktu. Hep yer sofrası vardı. Şimdi artık hep işte adım adım ileri gidiyoruz, ileri gidiyoruz, ileri gidiyoruz. Teknoloji bizi nereye götürecek belli değil. O günler çok güzeldi yani. Bugünlere bakarak.
Ocak öyle ocak başında yapınca kuru kuru oluyor böyle. Şimdi fırına attığın zaman sulanıyor. Fırında da gayrı mecbur fırında yapıyoruz. Koya gidince yaparız onu.
Aynen öyle. Şimdi sütlaçımız ne durumda?
Sütlaç yaklaştı.
Bakalım arkadaşlar.
Fırına atacağım şimdi. Şu kaynasın da bir kere.
Ramazan'da bizim çocukluğumuz güzeldi. Dışarıya çıkardık, ezan okunana kadar beklerdik. Ezan okununca tarhana çorbası pişiyor. Herkes evine gidiyor diye bağırdık.
Ezan okunuyor, tarhana çorbası ocaktan taşıyor.
Vallahi ben geçen işte köye gittik. Yemin ediyorum yani bu sıkıldım ya köyde hani eskiden hani ne güzel ha bizim samanlığında dolarlardı şeylerdi.
Kimse yok ki.
Ha bir Fatih'i gördüm işte biraz onunla muhabbet ettim ondan sonra başka kimse yok.
Niye? Fatih'in kedileri var. <laughs> Dolu. Ziyarete geliyorlar yok.
Muazı Bey dedim Fatih nerede dedim evi onu dedi. Baktım hocayla muhabbet ediyorlarmış. Biraz onlarla muhabbet ettik ondan sonra kimse bir Allah'ın kulu yok.
Eskiden koy kalabalığıydı. Şimdi kaç tane kaldı?
Şimdi 15 15 falan oldu.
Kim olacak?
20.
Gençlerin hepsi işte, dışarıda.
Hafta sonunda şey, hoca keşiği. Arkadaşlar bizde hoca keşiği var. Yani hoca keşiği demek şu, köyün imamını davet edersin. Onun yanı sıra komşularından 8-10 kişi daha davet edersin. Öyle bir şey olur. Yemek veririz, iftar yemeği. Evde dua olur, namaz kılınır. Akşam namazı. Çayımızı içtikten sonra da terafiye gidilir. Güzel bir ortam olur yani. Bizim hoca keşiği dediğimiz şey odur yani. 8-10 komşuyla, hocayla birlikte çağırırız öyle. Şey ver, bu hafta sonunda bakalım biz davet ederiz. Eğer şey olursa.
200 senede o çekişini yapamadı millet. Hastalıktan.
Aynen hastalıktan,
O şeyden de
Hastalıktan
koronadan.
hastalıktan dolayı terafiler bile yoktu böyle baksana.
işte. Ha, terapi yoktu, şey yoktu.
Tabii.
Şimdi terapi neye başlamış?
Şükür olsun o beladan biraz olsun yırttık. Hastalık illetinden. Allah'ım hepimizi korusun.
Amin.
Kimseye de göstermesin. Bize şimdiye kadar gelmedi ama.
İnşallah şimdiden sonra gelmez inşallah. Evet.
Sütlaçlarımızı koyalım çabuk.
Evet arkadaşlar, bunu da annem aldı bize.
Fırına atacağız.
Allah razı olsun, canı sağ olsun. Bir şeyler yaparsınız da fırında şey dersiniz diye. Şöyle şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Şöyle. Annem bunu aldı bize.
Bu yanmış mı? Nasıl?
Köyde aldı, bize de aldı. Bundan.
Büyük çaba aldık ama hiçbir şey yapamadık da.
Onu artık Ramazan sonu yaparız.
Muhittin yapmış, biz yapamadık.
Yapayım.
Ben şöyle bir yapayım, güzel arkadaşlar. Güzel bir lezzet var. Muhittin Bey görmesin. O da ben taklidim yapar. Ya arkadaşlar ben şunu demek istiyorum. Şimdi şu kaynarken bunun şeyini alması için burundan alırsın kaynarken.
Tadını.
Yerken de kaşıkla tadımından alırsın. Benim bildiğim odur. Muhittin Bey yok öyle olmaz diyor. Ama artık böyle şey ettik.
Bunu fırına.
Kaynarken burundan, yerken damaktan.
Buradan da saygılar sevgiler sunuyoruz. Muhittin Bey ve ailesine buradan selamlarımızı söylüyoruz. Evet arkadaşlar artık
Elimden neyi düşürüm de.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum da patlamasın. Çabalar.
<laughs> İlk daha. Şunu da arttı şöyle normal yapıyorum.
Evet arkadaşlar artık yaz geldi. Hava da güzelleşti. Biraz dışarı çıkalım dedik iftardan sonra. Muhittin Bey'le beraber biraz sohbet ettik. Karnabaharımız da kaynıyor.
Ay, o ceviz atıyorum üstüne.
Ona cıvır mı?
Sulu gibi olmuş. Hı hı.
Ha, hani bunları atmadan.
Hı? O fırında yok olmaz.
Evet arkadaşlar. Pilavımız burada duruyor.
Akşam.
Bunu sahurda ben getiririm. Nohut da var değil mi yanında?
Aha, nohut yememiz de var.
Hı hı.
Evet arkadaşlar nohutla pilavımız burada. Allah nasip ederse şeyimiz de var. Karnabaharımız da var. Allah bereket versin. Allah'ım kesmesin.
Burada da nohutumuz var.
Şöyle sahur yemeğimiz.
Pilavın yanına.
Yanına iki tane de yumurta.
Ha?
Bir de serme ekmeği tamam.
Dur, yumurta da mı yiyecek?
Niye canım? Serme ekmeğine ne gider? Aa. Evet.
Yemeğimiz de yaklaştı.
Evet arkadaşlar, sütlaçlarımız oldu galiba.
Bakalım neyle oldu.
Oldu kadar artık.
Olmuş olmuş.
Sütlaçlarımız tamam. Hani bunun içinde su yok.
Neyle su yok lan?
Altında.
Su kaynaya kaynaya kesilmiş. Az bir şey koyduk zaten.
Çok koyman lazım değil mi?
Bak ne güzel oldu. Yemeğimiz de pişti.
Şöyle yemeğimize de bakalım.
Kapatıverelim abi. Yemeğimiz de pişti. Bu da hazır. Tamam, bu akşamlık bu kadar.
Evet.
Şunu.
Evet, diyeceğiniz bir laf var mı?
Sözü babana bırakalım gayrı.
Sözü.
Evet arkadaşlar. Yemeklerimiz hazır. İnşallah sahurda yerken de bunun devamını getireceğiz. Şimdilik bu kadar. Sahurda yine hep beraber yemeğimizi yerken tekrar beraber olup size işte şeyimizi göstereceğiz.
Evet anne.
Şimdilik herkese iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Kastamonu'dan kucak dolusu sevgiler. Abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğeni, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Evet can dostlar, sahur yemeğindeyiz. Şöyle soframızı sizlere gösterelim. Kahvaltı türü. Nohut var, pilav var. Şöyle bundan sonra sohbetimize başlayalım.
Evet.
Evet can dostlar. Sahur yemeğimiz, nohudumuz, peynirimiz, zeytinimiz, domatesimiz, salatalığımız, kompostomuz, yumurtamız, reçelimiz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip
Serme ekmeği dolayı da olacaktı.
şöyle nohuda bir kere
Ben şimdi tuz katar. Yok mu tuzum?
Ha,
Pidemiz arkadaşlar. Evet, nasılsınız arkadaşlar? Biz iyiyiz ama siz nasılsınız? İnşallah sizler de iyisinizdir. Şöyle sahur yememiz. Bu 6. oldu değil mi şimdi? 6 gün mü oldu bu?
hemen hemen altı oldu.
5 bitti, bir 16 olacak işte.
Evet. Ramazan da bitmiş. Burada bir şey kalmadı.
Hı, bak az bir şey, tamam mı? Çok az. Bakayım. Ne koydun oraya?
Pilavından pilav üstü yapacağım.
Yo, ben sana şey dedim. Karnabahar.
Karnabahar mı istiyor?
Ha.
Ne olacak?
Karnabahar istedim. Az olsun dedim ya, onun için.
Ne bileyim ben, evet.
Az olsun, tamam. Ha, yumurta değil. Hı.
Evet can dostlar, anlatın. Sesimizi duyan yok. İnşallah yarın sesimizi duyarsınız.
Sen anlatacaksın.
Yani.
Sen anlatacaksın, onu dinleyecek.
Arkadaşlar eskiden böyle soframız yoktu. Masamız yoktu yani. Yer sofrasında yerdik. Ve bereketli olurdu. Şu an insan ne kadar gözü aç. Şuranın yemeğine bak, Allah'ıma şükürler olsun.
Koyuyoruz da ne yeniyor?
Eskiden bir şey, tane çorbası tamam işte.
Sen çorbası da nasıl? Böyle ortada bir büyük tastı. Herkes bir tabaktan yerdi.
Oruç tutarken her şey canı istiyor. İftar açtıktan sonra
Bir şey yeniyor.
her şey bitiyor.
Bir çorba, bir salata yetiyor sana.
Zaten neyin yok.
Buradan herkese selamlar.
Birden yiyorsun ya şey diyor. Yıkanıyorsan.
Ulan birden yiyin. Şöyle iftarda.
Pilav koyuvermeyelim ben.
Şuraya dur başını alayım. Tutma. Evet arkadaşlar.
Pilav üstünü
Şimdi herkes karın doyurmacına başladı. Konuşan yok. Ben kendi kendime konuşuyorum.
Olmuş.
Onu sayardı.
Ben şu anda hem uyuyorum hem de şey.
Onda tuz yok herhalde.
Akşam yattık ya.
Ha.
Ben gözüm bir açtım. Eyvah dedim, annem dedim saate koydurmadı bana 6.30'a.
Ha. Sahuru mu unuttum?
Ha. Ben sahur yaptık diye hatırlıyorum. Hemen telefonumu şey koyayım, hani 6.30 koyayım dedim, kalkan dedim. Ben saatime baktım, saatte 2.30 dedim. Bismillahirrahmanirrahim dedim, oğlum kalkayım dedim.
Bugün şiddetli yağmur varmış.
Yağsın ya.
Ona da ihtiyaç yok. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi sahur yemeğimiz. Allah ne verdiyse işte şöyle
Benim bitti bana. Hı.
Ne yiyor?
Ben bir şey yemiyorum.
karnımızı doyurmaya başladık.
Ben şu ekmeğimi yiyeyim.
Allah'ım şimdiden bütün oruçlarımızı, bütün ibadetlerimizi hayırlı uğurlu eylesin. Allah'ım kabul etsin. İşte can dostlar bu kadar. İşte bizim şeyimiz böyle.
Buradan ekmeğimi yemeden şöyle bir kapanış yapalım. Bizleri izlemeyi, takip etmeyi devam edin. Güzel güzel videolarımız gelecek inşallah önümüzdeki günlerde. Herkese Kastamonu'dan kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Diyecek bir şey yok. Aşağı yukarı 380-400'e yanaştı videomuz var. Zaten bunlar da izliyorsunuz, bakıyorsunuz. Yani diyecek bir şeyimiz yok. Bizleri takip etmeyi, izlemeyi şey yaparsanız seviniriz. Benden diyeceklerim bu kadar.
Herkese hayırlı sahurlar.
Herkese hayırlı sahurlar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öper. Kastamonu'dan tüm Türkiye, Türkiye olmak üzere, yurt dışı olmak üzere selamlar, saygılar.
Evet arkadaşlar, herkese hayırlı sahurlar. Allah'ım ibadetlerimizi, oruçlarımızı şimdiden kabul eylesin.
Amin.
Bu kadar arkadaşlar.